Coşkuyla bir şekilde keyifle yaşayacağız. Herkes keyfe hazır olsun diyorum ben bu anlamda. Ee, bu güzel günü e, Libum'la taçlandıracağız. Ama çok şeyler konuşacağız. Sadece e, Libum'dan bahsetmiyoruz. Şimdi bunu fırına verebilmek için, mercimek değil gerçi. Bunu fırına verebilmek için öncelikle e, hamurunu hazırlayıp e, tepsiye verelim, koyalım. E, fırında pişerken biz asıl muhabbetimize geçeceğiz. E, milattan önce iki yüzlerde, yüz elli iki yüzlerde e, Marcus Cato diye e, yaşlı Cato dedikleri e, düşünür, e, e, devlet adamı, e, biraz filozof ama e, bazı şeyleri kayıt altına almayı sevdiği için, halkını da çok sevdiği için e, halka da hitap eden, özel günlerde de yiyebileceği, yenebileceği bir e, peynirli e, buğday unuyla yapılan bir e, ekmek çeşidi, kek çeşidi yapmış. Buna e, literatürde, kaynaklarda ballı kek de deniyor. E, defne yaprağı üzerinde defneli ballı ekmek de deniyor. E, birkaç çeşit ismi var. En çok tutulan ismi tabii ki e, defneli e, peynir ekmeği diyoruz. E, bu şekilde anıyoruz ama ballı kek olarak da çok kullanılıyor. Biz bugün e, ballı kek olarak yapacağız ama balını daha az koyacağız. Bazı tariflerde üzerine bal da gezdirilip yenebiliyor. Şeker sevenler için özellikle. Ama en çok kullanılan şekli e, bizim bugün yapacağımız e, şekil. Bir de e, şunu da ifade etmek istiyorum. E, yine konuşacağız tabii yaparken. E, sevgili hocamı fazla bekletmeyeyim burada. <laughs> e, hem yapalım hem konuşalım veyahut da şöyle yapalım. E, öncelikle peynirlerimizi tepsimize alıyoruz. Evet, başlıyoruz. dört beş çeşit peynir ama e, azar azar koyalım önce. Çünkü unumuz, unumuza göre hareket edeceğiz. E, asıl e, püf noktalarını şöyle kısaca söyleyeyim. E, dörtte üçü peynir, dörtte biri sadece un oluyor. Yani bu peynir ekmeği aslında. Yani un çok az e, konduğu için buna ekmek demek bile e, biraz e, şey eksik kalabiliyor. E, eski zamanlarda peynir çok fazla kullanılıyormuş zaten. E, şunu şöyle ifade edeyim. Bu e, libum ekmeği e, kutsal bir ekmek. Törenlerde, kutsal törenlerde e, büyük şekilde de yapılıyormuş. Parça parça da yeniyormuş. Ama bu şekilde bizim yaptığımız şekliyle defne yaprağı üzerinde bu şekilde e, yapılıyor. E, genellikle böyle ama büyük toplantılarda, e, büyük dini törenlerde bütün olarak yapılıp ince ince kesilebiliyor. Böyle de bir e, Yöntemi var. Ee, yaşlı Kato dediğimiz Marcus Cato bu şekilde bir tarif veriyor. Biz o tarife göre yapıyoruz bugün. Tarifimiz yaşlı Cato'ya ait. Milattan önce yüz elli iki yüz arası diyoruz. Evet, şimdi sırayla peynirlerimizi koyuyoruz. Eziyoruz. Sırayla istediğinizi koyun. Evet, kaşar, e, Balıkesir'in kelle peyniri veya e, İzmir tulumu, e, yani elli, şey, elli peynirli şehirden şimdi e, rol çalmayalım diyeceğim ama e, burası da Balıkesir'e yani bağlı sonuçta. Değil mi? <laughs> elli peynirli şehire e, peynirli bir kek yapıyoruz sonuçta Antandros Antik Kenti'nde. Evet, lor e, koyuyoruz. Beyaz peynir koyuyoruz. E, lorlarla çeşitli, lor çok çeşitli olabiliyor. İşte tuzsuz lor, kaşar loru dediğimiz, tatlı lor dediğimiz lor olabilir. E, veya ekşi, tuzlu, e, ekşilik dediğimiz e, lor peyniri olabilir. Yani peynirde özgürüz ama biraz kaşar ve şey koymakta biraz daha koyuyoruz. Evet. Görebiliyor musunuz bu arada? Peynirlerimizi şimdi mıncıklayacağız. Mıncıklama faslına geçiyoruz. Yavaş yavaş. Zevkli de oluyor aslında. Bayağı stres attırıyor bu tür şeyler. Eğer mutfakla ilginiz varsa, seviyorsanız güzel güzel mıncıkla hocam. Heh.
Hocam ben yamak.
Olsun, olsun. Yapıyorsunuz ya. Şimdi bir tane yumurta kırıyoruz içine.
Kadar peynir yetmiyor.
Şimdilik yetsin. Çünkü e, e, bunu gösteri amaçlı yaptığımız için bir tane yumurta ortasına yeterli. Evet. Dört çeşit peynirimizi koyduk. Ortasına yumurtamızı kırıyoruz. Şimdi bir kaşık balımızı koyacağız. Peynirler tuzlu olduğu için tuz koymuyoruz. Peynir tuzunu iyi ayarlamak gerekiyor. Tamamen tuzsuz peynirle yapıyorsak illaki bir çeşit tuzlu peynir kullanmakta fayda var. Çünkü tuzsuz yapıyoruz. Evet. Bir kaşık bal. Dolu dolu. Evet. Hatta biraz daha konabilir. İlla ki balımız var çünkü. Yaşlı Kato bal konusunda ısrarcı.
Birazdan mı koyayım?
Yok, yeter. Peynirimiz çünkü hepsini kullanmıyoruz. Bu kadarı yeter. Evet, karıştırıyoruz. Şimdi güzel yumurtayı, balı, peynirleri yediriyoruz. Tamam, ben tutuyorum. Evet, mıncıklama faslı gayet keyifli.
Evet, çok.
<laughs> Anlatması daha keyifli.
Evet. Şimdi yumurta ve bal peynirlerle iyice yedirilince üzerine yavaş yavaş ununu ilave ediyoruz. Tabii bunu yaptıkça göz kararına geçeceğiz. Hani o dörtte üç, dörtte bir olayı e, biraz daha e, pratiğe geçmiş olacak.
Evet.
Ben onu size yardımcı olayım. Evet, şimdi yavaş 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 unlarını koymaya başlıyoruz. Evet, Sevil Hocam şimdi güzelce onu toparlayacak. Böyle bir hamur. Yağ falan yok. Peynirin yağı yeterli. O yüzden zaten değişik peynirler kullanıyoruz. Bazı peynirlerin yağı olmuyor ya, lor peynirleri özellikle. Ama bir kaşar peyniri, işte bir kelle peyniri, ciddi yağlı peynirler. Onun yağı e, gayet e, lezzet veriyor. Evet. Biraz daha un koyacağız. Çünkü peynirlerin hepsini kullanmadığımız için unun hepsini de kullanmıyoruz. Evet. Siz bu konuda ustalaşmışsınız artık.
Değil mi?
Evet.
Çok sevindim sizden bunu duymak çok güzel bir şey.
<laughs> Evet.
Çok severek yapıyorum ben.
Ee, bu peynirli e, libum ekmeğini e, Antandros sahipleniyor artık herhalde.
Evet.
E, kahvaltı menüsüne girdi girecek. Bugün yedik, tattık, gayet güzeldi. Lansmanlarda sunuldu, sunulmaya devam ediyor. Evet, Antandros Antik Kenti Libum'la anılacak bundan sonra.
Evet, bizim ekmeğimiz.
Evet.
Değil mi? Evet. Bizim ekmeğimiz, bizim kitabımız.
Ustalaşıyoruz zaten gitgide.
Her şey bizim.
Daha sonra varyetelere girecek. Biraz daha tatlısını yapacağız. İçine üzüm koyacağız. Zamanla bunu çeşitlendireceğiz.
Tatlı için özel istek var galiba.
Evet, üzerine e, sıcak sıcak fırından çıktığında üzerine bal gezdirme olayı da var biliyorsun. Dediğim gibi şimdi ham haliyle yapıyoruz. Daha sonra varyeteye girmek elimizde. İstediğimizi yapabiliriz. Kuru yemişler koyabiliriz. Dediğim gibi üzümler, el...
Bozmayın kutsallığını ya.
<laughs> Ama bozmak bizim elimizde biliyorsunuz. İşimiz bozmak, çeşni yapmak. <laughs> Evet, iyice e, yoğurduk. Yoğurduktan sonra şimdiki fasıl E, diğer fasılımız şu. Eskiden e, yapraklar, e, yenilebilir yapraklar üzerinde bir şey pişirmek, e, et, efendime söyleyeyim sebze, hamur, ekmek pişirmek son derece e, doğal ve yapılan bir şey. Hele hele balık pişirmek, balığı sarmak. Sardalya'da balık e, şey e, sardalyayı asma yaprağına sararız ya, hani bilinen bir şey. Bu antik dönemden beri yapılıyor. İncir yaprağı. Ben geçen de levreyi <laughs> incire koydum, sardım. O da çok güzeldi. E, oralara girmiyoruz şimdi. Evet, hemen ben girersem oralara çıkamam çünkü. Hemen tepsimize defne yapraklarımızı sıralıyoruz. Çünkü defne hem kutsal e, malum e, hem de son derece aromatik e, tadı olan bir e, balıkları zaten koymadan et yemeklerini yapamıyoruz. Antik dönemden beri defne çok kullanılıyor. Defne, mersin yaprağı, tas tabii ki. Evet, tepsiye defne yapraklarımızı sıralıyoruz. Üzerlerine de böyle e, top şeklinde getireceğimiz ya da poğaça şeklinde, top kurabiye şeklinde olan hamurlarımızı, peynir hamurlarımızı sıralıyoruz. Biraz daha tombik yapabiliriz. Pişmeme derdi yok. Çünkü peynir zaten, altı üstü peynir. Azıcık un koyduğumuz için pişmeme sorunu asla yok. Ay ne kadar heyecanlı değil mi? Bunların içine e, meyve tanecikleri koymak falan. Ay biz de heyecanlandık. Hadi bakalım.
Evet.
Evet. Ay. Çok keyifli ya.
Çok. Stres attırıyor.
Kahvaltıya falan yapabilirsiniz evlerde de. Ne kadar güzel olur. Ama Antandros'a bunu tescilliyoruz abi. Başka şey yok.
Evet.
Evet.
Nurdan hoş geldiniz.
Aa, merhaba.
Altı üstü peyniri harika bir lezzet.
<laughs> Haşmet Bey'le geldiler.
Herkesi gururla, herkesi gururla o lezzeti söylüyorum.
<laughs> Ay, ay. Yap yap, devam et. Top top. Evet. Bu şekilde toplar yapıyoruz. Yani bastırmaya bile gerek yok. O zaten pişerken inecek.
Alıyor.
Evet, evet, evet.
Evet, defnelerden.
Tabii defnelerden. Evet. <laughs> Evet, bu şekilde yapıyoruz tepsimizi.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Ondan sonra fırına veriyorum.
Aha, fırında e, pişme süresini biz ayarlıyoruz. yirmi dakika ile yirmi beş dakika arasında pişecek fırında. E, yarım saate de uzayabilir ama işte yirmi dakikadan itibaren kontrol ediyoruz açıkçası.
Bu gastronomlar. O yüzden o evet, bırakalım domuz kanını, şimdi biz gelelim Libum'a. Allah, Libum'umuz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.